Afyoresel kanalından hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugün pişmiş sütten nasıl peynir yapacağınızı göstermeye çalışacağım. Niçin pişmiş sütten yapıyoruz? Çünkü yetmiş iki derecede de mayalanana göre bir kere kaynayınca lezzeti daha farklı oluyor. Birincisi bundan dolayı yapabilirsiniz. İkincisi kaymağı alınacağı için diyet yapanlar veyahut ağır gelenler, rahatsızlığı olanlar için olabilir. Veyahut herhangi bir çiftlik sütü aldınız, o an o sırada yapamıyorsunuz ama sütü biraz bekletmeniz gerek. O anda kaynatıp bekletip daha sonrasında, hani çok uzun süre beklemez tabii ama yapabilirsiniz. Bu ihtimallerden dolayı eğer bir gün yapmanız gerekirse nasıl yapacağınızı bugün göstermeye çalışacağım. Öncelikle burada oluşan kaymağımızı hızlı bir şekilde alacağım. Burada tabii şu, şu yüzden de olabilir. Mesela üzerindeki kaymağı tamamen alıp daha sonrasında tereyağı yapmak isteyebilirsiniz veyahut sadece bunu kahvaltıda tüketmek isteyebilirsiniz. Bu sebeplerden dolayı. üç litre sütümüz. İnek sütü olmasına rağmen gayet iyi çıkıyor kaymağı. E, bu şekilde kaymağını aldık. Biraz da sütlü aldık. Bir kere kaynadığı için zaten tekrardan kaynatmayacağız. yetmiş iki dereceye vesaire de gelmesini beklemeyeceğiz. Burada yaklaşık otuz dereceye gelene kadar, yani bir beş dakika civarı yüksek ateşte ısıtacağız. otuz derecelere getirdik yaklaşık. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar mayamızı atacağız. Ara ara tatlı kaşığıyla karıştırıyorum. İyice artık peynir kelememiz altına çöktü. Bu şekilde göstereyim. Bunu alıp buraya önceden hazırladığımız süzgecimize ekliyorum. Ben bu şekilde bastırarak bekleteceğim. Böyle bir Mangal için ızgara gibi bir şeyim var. Hani hem şekli böyle çıksın daha güzel olur diye bu şekilde yapıyorum. Siz dilerseniz sadece ağırlık koyarak da yapabilirsiniz. Şimdi üzerine yaklaşık iki kilo kadar bir ağırlık ekleyeceğim. Yaklaşık üç saat kadar bu şekilde bekleyeceğiz arkadaşlar. Suyunu salacak. Bunu sıcakken yapmanız lazım. Soğuduğu zaman kalıp, yani kalıba oturması daha zor oluyor. Gördüğünüz üzere tamamen kuru değil. Şöyle kesince daha net anlaşılacaktır. Gayet güzel, yumuşak oldu. Böyle de zaten yenilebilir. Zaten kaynadığı için. Dilerseniz salamura da edebilirsiniz. Şu an tuzsuz. Gayet güzel olmuş tadı. Fakat tabi yağının alındığı belli oluyor. Ama her ne kadar belli olsa da benim kanaatim ee, marketlerden alınan sütle yapılandan daha iyi kesinlikle. Bu şekilde kavanozum var arkadaşlar. İçine dolduruyorum. Üzerine tuzumuzu ekliyoruz. Yaklaşık üç gün bu şekilde bekleyecek. Afyoresel'le afiyet dileriz. Dilerseniz tam yağlı peynir siparişlerinizi afyoresel nokta com adresi üzerinden verebilirsiniz.